E, kutladık. Tabii ki hepimizin yüreği yanıyor. Kolay değil. Ülkemizde büyük bir mücadele. Hak ettiğin yeri almasında çok önemli bir yol alacağız. Terörle artık uğraşmak istemiyoruz. Bu ülkenin evlatları, birlik ve beraberlik içerisinde şehitlerimizin verildiği kent. Bu kentin genlerinde bu şehitlerin e, izleri var. Hepimizde bu. bu terör olayları bizim birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi her zamankinden daha fazla hem heyecanlandırıyor hem de devletin devamlılığı içerisinde getirdiği çok güzel müjdeler var. Bunlar açıktan 1071'den günümüze kadar ve son zamanlarda bu vatan için, bu bayrak için canlarını seve seve feda eden kahramanlarımızı, şehitlerimizi size Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ruhları şad olsun. Milletimizin başı da sağ olsun. Ee, yani hükümetimiz, devletimiz kararlı. Son terörist e, tamamen etkisiz haline getirinceye kadar bu devam edecektir. Başka yolu yoktur. Dolay Dolayısıyla e, yalnız şunu da özetle uygulamak istiyorum. Dün e, bizim e, COP 12 adıyla Birleşmiş Milletler e, Şerşev ile birli birlikte yaptığımız çölleşmeyle mücadelede 12. Taraflar Konferansı Türkiye'de yapılacak bu büyük bir mazhariyet. E, bu vesileyle büyükelçiler gelmişti. Onlara da ben hitap ettim. Terör bütün dünyanın meselesidir. Yani maalesef PKK, terör bütün Daşı, Daş KFC'yi bunları bazı e, e, Türkiye'nin önünü kesmek isteyen bazı ülkeler onlara büyük destek veriyor. Polis de bu desteklerin kesilmesi lazım. Ama de, kahraman ordumuz, askerlerimiz, polisimiz gerçekten kahramanca gereğini yapıyor. Evet, bunların inlerine girildi, giriliyor. Kandil tamamen tahrip edildi. Yani özellikle bu bu mücadele devam edecektir. Hiç kimse şüphesi olmasın. Şanlı bayrağımız bu topraklarda <laughs> ilelebet dalgalanacaktır. Ee, ve Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Atatürk'ün dediği gibi. Bizlere düşen vazife şudur. Ee, ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üzerine taşımaktır. Onun için gayret ediyoruz. Dolayısıyla ben bu vesileyle tabii bugün burada İzmir'in kurtuluş gününü de ediyorum. Gerçekten çok duygulandık. Ee, o günleri aynen yaşadık. Hele e, süvari, ilk süvari birliklerin gelip de e, vilayet önünde çanlı bayrağımızı gönderecek çekmeleri gerçekten göğsümüz kaparttı. Gözlerimiz adeta yaşardı. ...ve belki ortamızda da gurur duyduk o kahramanlarla. Değerli kardeşlerim, tabii biz biliyorsunuz daha önce de söz verdik. İzmir için büyük düşünüyoruz. Ve daha bütün arkadaşlarım işte birlikte dedik ki biz İzmir için hizmet etmeye geldik. İzmirlinin gönlünü kazanmaya geldik. Onların biz hizmetkarıyız. Bütün İzmir'in hizmetkarıyız. hatta hangi partiden olursa olsun biz şu anda hükümetteyiz ama hangi partiden olursa olsun herkese destek vereceğimizi söz verdik. İşte Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ziyaret ettikler o esnada. onlara da ifade ettim. Ne mesele varsa biz hazırız diye söyledik. Hatta bazı barajlarda onların arz ettikleri ilave barajlarda onları da yapalım diye söyledik. Yani biz bildiğiniz gibi İzmir'de bir seferberlik başlattık. Dedi ki yani İzmir'e eli boş gelmek asla uygun değil. Tabii ben buraya gelirken Afyon Karışlar'dan lokum getirecek halim yoktu. Dolayısıyla heybemiz dolu geldik. E, bu, bu yüzden e, iki tane dini bayramda Ramazan bayramı ve kurban bayramı. İki tane milli bayramımız var. İşte Zafer Bayramı 9 Eylül ve bir de Cumhuriyet bayramı da 4 bayramda müjde verelim, eli boş gelmeyelim dedik ki Ramazan bayramında müjdelerimizi vermiştik. şimdi de 9 tane 950 vesilesi 9 tane müjdeyi açıklayacağız. Ben şunu gururla ifade ediyorum. Hükümetimiz İzmir'e çok büyük önem veriyor. Yani başbakanımız şu talimatı verdi. hatta bu terör hadisesileri olmasaydı kendisi 9 Eylül'de burada olacaktı. Oturduk geçen pazartesi bakanlar Kurulu'ndan sonra Sayın başbakan İzmirler sizi İzmir'e bekliyor 950'de deyince not aldırdı özel kalemle biz 950'de İzmir'de olalım diye söyledi ama maalesef malum olduğu bu hadiseler dolayısıyla gelemedi ama başbakanımızın selam ve sevgileriyle ben buraya geldim dolayısıyla onu ifade etmek istiyorum. Hükümetimiz biliyorsunuz burada çok büyük projelere imza atıyor. Bir kere bildiğiniz gibi daha önce KOP projeleri var büyük kalkınma projeleri. Ama şu anda en büyük kalkınma projelerinden birisinde Egege olarak, Ege Gelişim Projeleri olarak ilan etmiştik. Başbakanımız biliyorsunuz mitingde ilan etti. Ben de daha sonra vilayette en ince detayına kadar bunu açıklamıştım. Bu hizmetler devam edecek. Bundan hiçbir İzmirli'nin şüphesi olmasın. Bu hizmetler artarak devam edecek. Zaten şu ana kadar da biz 30,3 milyar TL'lik bir yatırım yaptık. Tabii ben burada biz Orman Su İşleri Bakanlığı olarak burada yapılacak hizmetler çok fazla. Dolayısıyla 3 milyardan geçen yıl sonuna kadar 3 milyar bu yıl 4 milyar TL ile biz Ulaştırma Bakanlığı ile birlikte ikimiz şu anda çok hızlı yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. 9 tane müjdenin bir tanesini müsaade ederseniz ben açıklamak istiyorum. E, bu seferisar sulaması, iletim hattı yenilemesi vardı. Bu buçuk milyon TL'lik bir e, hat. E, bu aşağı yukarı 12.770 dekar arasının sulandığı şebekenin 5 kilometrelik ana iletim hattı daha önce açık olarak yapılmıştı. Vatandaşlarımız, ben Seferisar'a gittiğim zaman vatandaşlarımız bunu kapalı şebekeye, kurulu şebekeye dönüştüm diye e, talep de bulmuşlardı. Söz verdik. Bugün de inşallah bunu da, bunu da yapma, yapacağımızın sözünü veriyoruz. Ve bu, bu test de kısa zamanda inşa edilecektir. E peki bu, bu barajlar, göletlerle ne olacak? Bu baraj ve göletlerle bakın sulanan alanları İzmir'de 675 bin dekara çıkaracağız. Bu gerçekten çok 675 bin dekar. Yani bu peki bunun ne faydası var? Yaklaşık 400 milyon TL çiftçinin cebine ilave her yıl 400 milyon TL tam rakam 397 milyon TL. Yuvarlak hesap akılda kalmasın 400 milyon TL ilave İzmirli çiftçinin cebine her yıl para girecek. Bu gerçekten çok önemli. değil dimdik ayakta. Yani tabi vatandaşımız da başta İzmirler olmak üzere herkes istikrarın önemli kavramı. Yani şu anda vatandaşlarımızın büyük bir ekseriyeti ee, yani eski istikrarlı günleri, yani AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu günleri, <laughs> o hisler e, tahmin ediyorum bu seçimlerde e, AK Parti'ye temayül çok daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bizim de bir takım tanıtımda, anlatma, yaptığımız hizmetleri anlatma konusunda eksiklerimiz var. Ama inşallah bu eksikleri de bu dönemimiz altında gidereceğiz. Yani biz dediğimiz gibi herkesi kucaklıyoruz, herkesi seviyoruz. Esasen bizim maksadımız da vakti kalan şu kubbede hoş bir seda bırakmak. Ee, Yaradılanı, bütün yaratılanı yaradılandan dolayı sevmek. Şu anda yani genel merkezde komisyonlar değerlendiriliyor. Yani esasen Partimiz bizi bilhassa istişareye çok önem veren bir partidir. Mesela dün başta il başkanımız olmak üzere ilçe başkanlarımız, dolaylı ilçe Ankara Ankara'daydı. Polisler onların da görüşleri alındı. Bu görüşlere göre en önemli şekilde genel merkez bir değerlendirme yaparak karar vereceğiz.